Vurun beni.
Yapmayın komutanım.
Vurun beni ya, vurun.
Lütfen arabanızı buradan çekin.
Vurun beni. Ya komutan gelir.
Komutanım.
Ya da beni vurursunuz burada.
Böyle bir istek, talepte bulunamazsınız.
Vurun, vurun beni.
Komutanım bakın.
Burayı kapatın. Burası halkın yolu burası. Ben de emekli askerim.
Geçin, açın, geçin.
Açın yolları. Çekin tankları. Hayır hayır, tanklar kışlaya girecek. Benim geçmem önemli değil.
Emir aldık, buraya orada.
Size emri veren irade Ankara'da öldürüldü. Bu bir darbe girişimidir. Sizler buna alet oluyorsunuz.
Beyefendi geçecekseniz yolu açalım. Acil bir şey yok. Yol açalım, geçin. Boş yere şey yapmayın.
Tanklar millete çevrildi.
Evet. Tamam.
Tankların namluları millete çevrildi.
Provokasyona gerek yok. Biz şu an komutanım bakın.
Provokasyon değil bu. En büyük provokasyonu size bu emri verenler yapıyor.
Siz böyle konuşarak bu işi
Komutanım bakın, insanları provokasyona getirmeyin bakın.
Evet, yarın anlayacağız. Yarın anlayacağız.
yağ ve bal sürüyorsunuz komutanım.
Yarın anlayacaksın.
Siz de
Milletin yolunu milletin tankları engelliyor. Askerler, bu asker kimin askeri? Bu asker kime namlu tutuyor? Bu namlu kime tutuluyor bu namlu? Ha, çevir bana. Çevir bana namluyu. Ne yapacaksın? Ha? Bana çevir namluyu. Sen kimin askerisin?
Ne yapmayacağım ya? Benim başıma gelmeyecek olmadı ya. Sen bilmiyorsun, ben biliyorum kardeşim.
Bu yollar kimin yolları? Bu asker kime geliyor?
Lütfen, lütfen onu kapatın. Lütfen onu kapatın efendim. Lütfen.
Hayır, kapatma.
Şey yapıyoruz. Sakin sakin.
Hayır.
Ben talimatımı çekiyorum.
Komutanım bakın.
Ben babamın askeriyim. Albayın askeriyim ben.
Kanunsuz.
Komutanım bakın.
Komutanım yapmayın. Emir verildi, yapacak bir şey yok. Bu halk için.
Bize de emir verildi.
Size Ankara'dan bu emri veren komutan denen şerefsiz öldürüldü.
Lütfen bu bir şey değil.
Haberiniz var mı?
Lütfen.
O darbeci öldürüldü.
Lütfen. Lütfen şey yapın. Lütfen gelin.
Ve hepiniz tutuklanacaksınız ha. Eğer bu eyleme devam ederseniz hepiniz hesap vereceksiniz. Çekildi resimleriniz. Ben size de bu hesabı soracağım.
Boşalt kardeşim. Boşalt.
Silah tutuyor. Halka silah tutuyor.
Hadi evinize.
Evimiz orada bizim.
Açın yolu.
Tanklar yolda. Tanklar yolda.
Açın yolu. Ne demek bu ya? Allah'tan korkun ya.
Vatandaş hastaneye gidemiyor.
Göreceksin, yarın anlayacaksın ne yaptığınızı.
Bu namlu kime çevrildi bu namlu?
Sizler çok iyi çocuklarsınız ama ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Gelecek, gelecek ulan!